Merhaba arkadaşlar. Bugün Excel'de mod almayı göstereceğim ve ne işe yaradığını göstermeye çalışacağım. Mod alma bir sayının bir başka bir sayıya bölündüğünde elde edilen kalan değeridir aslında. Örneğin elli sayısının dörde bölündüğünde kalan kaç olur? Bunu öğrenebilmek için buraya eşittir diyorum. Mod dedim. Birinci değer noktalı virgül, ikinci değer. Parantezi kapattım. Enter'a bastığım zaman ellinin dörde bölünmesinden kalan iki olduğunu görüyoruz. Buraya diyelim ki kırk, burası dört, bölümünden kalan sıfır. Peki ne işe yarayacak bu? Bunu şöyle yapabiliriz örneğin. Bir tane soru düşünelim. Diyelim ki inşaat yazısının, buradaki yazının yan yana iki yüz defa yazıldığını düşünelim. altı yüz otuz ikinci değerinde hangi harf vardır? altı yüz otuz ikinci hanesinde hangi harf vardır? Bunu bulmaya çalışacağız. Normalde bu soruların mantığı şudur. Kalana göre harf sayısı değişir. Örneğin birinci sayımız I iken ikinci sayımız N'dir. Ve altıncı harfimiz de T'dir. Tekrar yediye geçtiğimiz zaman I, sekizinci harf N olacaktır. Yani kalanın sıfır olduğu yerler T, kalanın bir olduğu yerler I şeklinde çözeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Az önce de yazdık. Bakın şurada mod yazısı. Şunu yazıyorum. Mod dedim. Parantez içinde altı yüz otuz iki noktalı virgül kaç tane harf var? altı tane harf var. Mod altıya göre değeri. İkinci değer. Dolayısıyla altı yüz otuz ikinci hanesinde ne olduğunu görürüz. Peki başka bir soru daha yapalım. Örneğin altı günde bir nöbet tutan doktor ilk nöbetini cuma günü tutmuş olsun. Bu doktor sekizinci nöbeti hangi günde tutar? Bu tür soruları çözmek için moddan faydalanmamız gerekir. Bu doktor birinci nöbetini sıfırıncı gün, yani bugün tutacaktır. İkinci nöbetini altı gün sonra tuttuğuna göre altıncı gün tutacaktır. sekizinci nöbetinde kırk iki gün sonra tutmuş olacaktır. Şimdi bu soruda diyorum ki mod parantez içinde kırk ikinci gün noktalı virgül mod yediye göre haftanın günleri ve sıfır, yani sıfır çıktığına göre şöyle diyebiliriz bakın. İlk nöbet cuma. Daha sonra Cumartesi, pazar. Yani kalan sıfır olursa cuma cevabımız. bir olursa cumartesi, iki olursa pazar, üç olursa pazartesi, dört olursa salı, beş olursa çarşamba, altı olursa perşembe olacaktır. Şimdi cevabımız burada sıfır olduğu için cuma günü nöbet tutmuş oldu. Peki bize üç günde bir nöbet tutan doktor deseydi ve on ikinci nöbeti sormuş olsalardı o halde ne yapardık? Bakın on bir çarpı üç nöbet, üç günde bir nöbet otuz üç gün yapar. Shift eşittir diyorum mod parantez içinde otuz üç noktalı virgül yediye göre, mod yediye göre dediğim zaman beş çıkardı ve on ikinci nöbetinin çarşamba günü olduğunu görürdük. Mod bu şekilde arkadaşlar. Kullanımı çok kolay. Hangi sorularda çıkabileceğini birkaç tane örnekle göstermeye çalıştık. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.